Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ballı kurabiye tarifini vereceğim. Ballı kurabiye için malzemeler: iki yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı toz şeker, bir bölü iki su bardağı bal, iki tatlı kaşığı tarçın, birer paket vanilya ve kabartma tozu, beş su bardağı un. Bu malzemelerle ortalama yirmi beş adet kurabiye elde edilebilir. Gelelim yapılışına. Çırpma kabına sırayla yumurta, toz şeker, yağ, bal ve tarçın dökülür ve karıştırılır. Ayrı bir kapta kabartma tozu ve vanilya karıştırılarak sıvı harca eklenir. Öncelikle dört su bardağı un ekleyin, diğer unu kontrollü koyun. Kurabiye bal sebebiyle biraz ele yapışabilir. Tedirgin olmayın. Çırpma kabı ile yapmak zorunda değilsiniz, elle de yoğurabilirsiniz. Hazırladığınız kurabiye hamurunu ortalama yarım saat buzdolabında dinlendirin. Mümkün olduğu kadar bütün kurabiye hamurlarınıza bu işlemi uygulayın. Daha sonra hamuru un ve merdane yardımıyla birer santim kalınlığında açın ve bardak ile yuvarlak şekil vererek yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizin. Önceden yüz seksen derece ısıtılmış fırına koyun ve üzeri hafif pembeleşene kadar pişirin. Pişen kurabiyeleri fırından çıkararak soğumaya bırakın. Gelelim çikolata sos yapımına. Çikolata sos için bir bölü iki su bardağı un, bir bölü dört su bardağı nişasta, bir bölü iki su bardağı kakao ve dört su bardağı süt bir tencereye alınır. bir bölü iki su bardağı toz şeker eklenerek iyice karıştırılır. Ocağın altı açılarak karıştırılarak pişirilir. Pişen çikolata sos üzerine son olarak vanilya eklenerek karıştırılır ve soğumaya bırakılır. Soğuyan kurabiyeler soğuyan sos ile videoda görüldüğü gibi birleştirilerek ceviz, hindistan cevizi, antep fıstığı ya da fındığa bulanarak servis edilir. Çocuklarınız için yapabileceğiniz hem de sıvı yağlı oldukça lezzetli bir kurabiyedir. Afiyet olsun.